Hana adını veren, Kurşunlu Han adını almasını sağlayan yapının üst katındayız. Burası uzun yıllar o üstündeki kurşun tabakasıyla bu yılların dış etkilere karşı kendini muhafaza etmiş ama günümüzde görüldüğü üzere bunu kaybetmiş durumda. Bugün Karaköy'de Galata surlarının içinde yer alan Kurşunlu, namı diğer Rüstem Paşa Hanı'nın önündeyiz. Rüstem Paşa Hanı bildiğiniz üzere Kanuni'nin damadı meşhur Rüstem Paşa tarafından yaptırılmış. Tam arkamızdaki sokak dönemin Galata surlarının balık pazarı kapısı. Arkamızda bu hanın arka tarafında kalan yerde de yağ kapanı kapısı var. Hanın arka duvarlarında ise bu tarafında kalan yönde ise aslında Galata surlarının on dokuzuncu yüzyıla kadar devam eden, hatta bin sekiz yüz ellilere kadar diyelim parçaları yer alıyor. Birlikte bu yapının tarihçesini, geçirdiği değişimleri ve günümüzdeki durumu ve geleceğine dair neler söyleyebiliriz? Bunlar üzerine sizlerle bir gezi yapacağız. Rüstem Paşa Hanı'nın şimdi yavaş yavaş içerisine doğru giriyoruz. Sizi hemen zemindeki o doğal, o dönemin de izlerini taşıyan bir kaplama karşılıyor. Yapı içeri avluya doğru girince hemen fark edeceksiniz iki katlı. Bu iki katlı han yapısı altta ve üstteki yaklaşık altmış tane yer alan hücresi var. Dönemin ticaret hanlarından birisi. Bu biraz önce bahsettiğim yağ kapanı ve balık pazarı kapanı dediğimiz bu iki kapanın ortasında olması buranın zaten ticari açıdan çok önemli bir yerde konumlanmasını gösteriyor bizlere. bin beş yüz elli beş altmış tarihlerinde bittiği çeşitli kayıtlarda belirtiliyor. Rüstem Paşa eşi Mihrimah Sultan'ın mülkü olan bu yapıyı önce arsasını satın alıyor, sonra bu yapıyı buraya inşa ettiriyor. İstanbul'u konuşurken bizler sadece o yapının tekil hikayesinden söz etmiyoruz. Aslında bütün İstanbul'un hikayesinden, bu şehrin katmanlarından söz ediyoruz. Şimdi burada e, özellikle Rüstem Paşa Hanı üzerinde konuşurken bile pek çok katmanın varlığını hemen hemen dile getirmemiz lazım. Bizans döneminde bu bölgede, bu alanda bir kilisenin varlığı biliniyor. Sonra on üçüncü yüzyılda Cenevizlerin yaptığı bir kilise var.
Ama muhtemelen işte fetihten sonra Cenevizliler burayı, burada nüfusları ve etkileri azal, azalınca kilise harap duruma düşünce de buraya arsası satın alınarak bu yapı inşa ettiriliyor. Şimdi yapıyı kaynaklara göre Mimar Sinan'ın yaptırdığı, inşa ettiği söyleniyor. Gördüğünüz üzere biraz önce bahsettim yine iki katlı yapı. Alt katlarda yuvarlak kemerli, üst katlarda da sivri kemerli bir yapısı var. Genel olarak hani altta ve üstte sivri kemerli yapı beklentisi olabilir ama Bursa'daki Kozağan gibi, Edirne'deki yine Rüstem Paşa'nın hanı gibi yapılarda da benzer bir uygulamanın olduğunu biliyoruz. Avluda dikkatinizi çekecektir bir kuyu yer alıyor burada. O kuyunun da mesela bir üstün başlığı, akantus üstün başlığı, o da devşirme bir yapı malzemesi. Yani bu yapının altyapısından kalma Bizans Kilisesi'nden ya da Ceneviz Kilisesi'nden kalma ihtimali de çok yüksek. Yapıyı biraz dolaştığımızda bu bahsettiğimiz eski yapılardan gelen taşların kullanıldığını, yani devşirme malzemenin kullanıldığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Rüstem Paşa dönemi için kendi yaşadığı dönemde bile bir tartışmalı kişilik ama günümüzün tarihçileri için de o tartışmalı kişiliğini herkes tarafından dile getiriliyor. Rüstem Paşa'nın kız, Kanuni'nin kızıyla evlenip sonrasında çok sayıda mülke, yapıya sahip olması aslında bu tartışmayı beraberinde getiriyor. Bizim İstanbul'da hemen Karaköy'ün karşı tarafında yapılan Rüstem Paşa'nın camisi, işte Cağaloğlu'ndaki medresesi, Üsküdar'daki ya da yine şu an İstanbul Erkek Lisesi'nin bulunduğu yerdeki sarayıyla İstanbul'un pek çok noktasında yapıları var. Onun dışında şu anda günümüze ulaşmış olan Kapalı Çarşı'nın bir parçasında ilave olarak, yani ona eklenemlenerek yapılan Cebeci Hanı bunlardan bir tanesi. Onun dışında Ayasofya'da ve Küçük Ayasofya civarlarında da yaptırdığı iki tane çeşmesi mevcut. Hanların şimdi birkaç türlüsü var. Onu da söylemek gerekiyor. Hanlar ticari malların depolandığı hanlar olduğu gibi uzun yollarda yer alan, develerin ve yüklerin bırakıldığı alanlar ve üst katlarda yaşam alanlarının olduğu hanlar olarak dikkatimizi çekebilir. Ama burada bugün göreceğimiz, bugün bahsettiğimiz handa aslında şehrin tam ortasında konaklamayı odağında tutmayan, aslında birinci önceliği o konaklama olmayan ama depolama ve ticaret işlevini yürütüldüğü bir han olduğu anlaşılıyor bu yapının. E, han yapılarının ortak özellikleri var dedik. Bunlardan bir tanesi avlunun ortasında yer alan mescit benzeri bir yapı. Günümüzde e, şu anda e, artık e, böyle bir yapıdan söz edemiyoruz ama bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllara ait olan bir fotoğrafta bu ortasında, avlunun ortasında ahşap bir tane yapı var. Yani bir dönem yine ofis olarak kullanılmış olabilir ama bir başka Bakış açısıyla buranın mescit olma ihtimalini de hani göz ardı etmememiz gerekir gibi geliyor bana. Duvarların üstünde göründüğü üzere ahşap gergi kemerleri varmış bir zamanlar ama hangi zaman yok oldu onunla ilgili çok kesin bir bilgimiz yok. Bu yapının statiği açısından tabii e, olumsuz bir etki oluşturabilir. Onun dışında Galata'nın işte bu sur içi ama yine de denize yakın olması nedeniyle yapının denize doğru kaymasına yol açabilecek dolgu ve zemin hareketlerinin olmasını hep bekleyebiliriz. Yapının böyle ilginç karakteristik yönleri var. Bunlardan bir tanesi hemen karşımızda yer alan merdiveni. Bu merdiven İstanbul'daki hanlar açısından bakıldığı zaman biraz ilginç bir şekilde konumlanmış. E, hanın bu taraftan gelişi ve hem öbür taraftan gelişinde karşılayan ve sizi üst katlara iki tarafa dağıtarak ulaştıran merdiveni var. Bahsettiğim üzere de buradaki olması muhtemel mescit de onun hemen yakında yer alıyor. Mescidin hemen arkasında kalan yer alan kısımda da e, tuvaletler var. Yapının yine e, bizlerin şu anda ne işe yarama, yaradığını anlamamızı anlamamız gereken noktaları var. Bunlardan bir tanesi bu kemerlerin üstünde yer alan, alt katta ve üst katta yer alan bu taş takozlar. Osmanlı camilerinde, medreselerinde geçici olarak revakların kapatılmasını, mevsimin işte soğuğunu ya da sıcağını önlemek üzere deri ya da kumaştan yapılan örtülerle bu revakların kapatılmasını sağlayan çözümleri bizim yapmamıza sağlıyor. Rüstem Paşa Hanı'nda yavaş yavaş üst katlara doğru çıkıyoruz. Bu gördüğümüz merdivenler ilk yapıdan kalma olması yüksek ihtimalde olan merdivenler. Ancak kullanımdan dolayı zamanla harap olmuşlar. Üzerinde aşınmalar çok fazla. Yüzeylerdeki bu korkuluklar daha sonra on dokuzuncu yüzyıl sonunda yapılmış gibi görünüyor detayları itibariyle. Alt katta yuvarlak kemerli dediğimiz yapıda arka planda da görünüyor sivri kemerli üst katlar yer alıyor. Aslında klasik Osmanlı mimarisinde sıkça kullanılan sivri kemerlerden bir tanesini görüyoruz. Biraz dikkatli bakarsanız o ökçe taşları dediğimiz taşların üstünde de o üzerine eklenen o kumaş parçalarının rüzgardan veya başka nedenlerle düşmemesi için eklenmiş metal parçalar da dikkatimizi çekiyor. Buranın yine ilginç bir özelliği üst katlarda da revakların içi çapraz tonozlarla geçilmiş. Ancak çok ustalıklı bir şekilde sivri kemerle o çapraz tonozun geçiş detayı da zarif bir şekilde bırakılmış. Bu da kendi açısından çok başarılı.
Üst katta da dışarıya doğru açılan kapılarla, dövme demirlerle yapılmış kapılar yer alıyor. Rüstem Paşa Hanı bahsettiğimiz üzere şehir içi hanlarından bir tanesi. Depolama ve ticaret için çok kullanılmış ama on dokuzuncu yüzyılda değişen ticaret mantığıyla birlikte başka işlevler de yapıya girmeye başlamış. Bunlardan işte imalat var ama bunun yanı sıra bir dönem yayıncıların bile burada yer aldığını biliyoruz. Günümüzde, yani aslında son on yıl öncesine kadar bu yapıda e, tornacılar, tesviyeciler e, ve yine bazı ürün satıcıları vardı. Ama bu on yıl içerisinde de çeşitli sanatçılar e, burada atölyelerini açarak hanın günümüz kullanımını zenginleştirdiler. Rüstem Paşa Hanı uzun yıllar e, tornacılar, imalatçılarla e, beraberlikle yaşadıktan sonra günümüzde sanatçılar burada atölyelerini açıyorlar ve bu atölyelerinde hem ziyaretçilerine yaptıkları sanatları da sergileme imkanları buluyorlar. Şu anda Rüstem Paşa Hanı'nın yüzde doksanı bir ailenin mülkiyetinde, geri kalan yüzde onu ise vakıf ve milli emlakta olduğuna dair bilgilerimiz var. Tabii bu Rüstem Paşa Hanı'nın onarımına dair bize bir ümit veriyor. Çünkü mekanlarına girilememe, ölçü alınamama gibi vesaire sorunlar daha minimize edilebilir bu yapı özelinde konuşursak. Rüstem Paşa Hanı'nı gezmeye devam ediyoruz. Şu anda ikinci katındayız. Osmanlı mimarisinin, özellikle klasik Osmanlı mimarisi olarak adlandırılan dönemde yapılan yapılarda yapının görünen yüzünde kullanılan işte kesme taş, ondan sonra tuğla ve kesme taş tuğlanın birlikte kullanıldığı almaşık duvar örgüleri ve onun çatı e, düzlemine yaklaşıldığı zaman da kirpi saçakla sonlanması e, görülen bir uygulama, tekrar eden bir uygulama. Yapının görünmeyen taraflarında pencere açmama ya da moloz taş örgüler yapma gibi, yani daha masraflı inşaat işlerinden, işlerinden kaçınılmış. Kanuni devri bu anlamda İstanbul'un imarı, işte yapıların teknik kalitesi açısından üst düzey uygulamaların olduğu pek çok yapıyı karşımıza çıkarıyor. Şimdi arkamızda aşağıda bahsettik. Revakları birbirine bağlayan gergi kirişleri. Burada da onların o metal gergi kirişlerini görüyoruz. Yapıyı biraz böyle dikkatli gezde, gezmeye başladığınızda on altıncı yüzyıl, işte daha sonra özellikle on dokuzuncu yüzyılda yapılan eklentiler hep dikkatimizi çekiyor. Yapının bulunduğum yerin karşı tarafında kalan kısmında içerideki mekanlardan yukarıya çıkılan merdivenle erişilen odalar yer alıyor. Bunların da on dokuzuncu yüzyılın özellikle ilk yarısında inşa edildiğine dair bazı kayıtlar var.
Kurşunlu Han'da bahsettiğimiz Rüstem Paşa Hanı'nda şu anda han üzerine kıymetli bir tez çalışmasını iki bin on dokuz yılında tamamlayan Naz Ecem Çınar Yılmaz'la birlikteyiz. Bu aslında güzel bir karşılaşma oldu. Bir tarafıyla ailesinin bu handa çalışmış olması ve daha sonrasında çocukluğunun burada geçmesi sonrasında kendi bu hana, bu yaşanılan mekana vefa borcu diyebileceğimiz bir konu çıkmış ortaya. Çocukluğuyla ve bu tez çalışmasıyla ilgili bize anlatacaklarını Ecem'den <laughs> duymak isteriz.
Yani Kurşunlu Han üzerine her zaman bazı bilgiler vardı, kulaktan kulağa aktarılan bazı söylemler vardı. Ancak hiçbiri de bir kitaba ya da bir ansiklopediye konu olmuş bilgiler değildi. Bu bağlamda ne yanlış, ne doğru, ne var, ne yok, ne eksik bunları bilmiyorduk. Sizin de dediğiniz gibi vefa borcu bir anda aslında benim için bir çalışma konusuna dönüştü. Yani böylece Kurşunlu Han üzerine çalışmaya karar verdim. Hem çalışılmamış bir yapıydı, ailemden dolayı erişilebilirliği çok kolaydı yapıya, oda, odalara. Daha sonra yapıya çalışmaya başlayınca e, oldukça keyif aldım. Pek çok kaynak çıktı. Bunun, e, pek çok kişi bana yardımcı oldu bu yolda. Farklı katmanlarını inceledim. yirminci yüzyıl katmanında ise ailemden bana gelen resimler, belediyeden, arşivden çıkardığım fotoğraflar epey faydalı oldu. E, bu bağlamda faydalı bir çalışma ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Bu şehir hanı mı yoksa bizim bildiğimiz kervansaray mı olarak kullanılıyor? Ticaret, nasıl bir ticaret yapısı diye merak ediyordum. Arşiv kayıtları bize bu yapının aslında kervansaray olmadığı bir şehir hanı olduğu, alt katta depolamaların yapıldığı, üst katta da bazı ürünlerin, mamullerin satıldığı, ya dükkan, günümüzdeki dükkan gibi kullanıldığını ortaya çıkardım. E, ne tür ürünler satılıyordu? Aklınıza gelecek tüm hububat, denizcilikle ilgili halatlar, gönün e, depolanması, halatların depolanması. Daha sonra bin yedi yüzlerin başı gibi çuhacı esnafına ulaşıyoruz. Burada e, üretim ve depolama yaptıklarına dair. Aynı zamanda Galata Bedesteni'nde de çuha depolanıp aynı şekilde satışa sunuluyormuş. Bu bağlamda klasik anlamda bir ticaret dönüyor Kurşunlu Han'da. Ta ki bin sekiz yüzlere kadar. bin sekiz yüzlerde ciddi bir dönüşüm geçiriyor. Gerek mimari anlamda gerekse kullanım anlamında. İşte matbaa, matbaa demeyelim de gazeteciliğin, dergi basımının ya da mecmuaların basımıyla beraber han çok değişik bir çehreye kavuşuyor. İşte Ermeni gazeteleri burada yayınlanmaya başlıyor. Aynı şekilde El Telegrafo isimli bir Yahudi gazetesi burada yayınlanıyor. Bu gazeteler dışında matbaalar, muhtelif matbaalar artıyor. Böylece çehresi çok değişiyor ama aşağı katlar hala depo olarak kullanılmaya devam ediyor. Gene denizcilikle ilgili halatlar ya da e, gön gibi e, mamuller depolanıyor.
Daha sonra bankerler burada görev alıyor on dokuzuncu yüzyılda. Tek Türkler ama olsun, avukatlar, bankerler, daha çok batılı meslek grupları da faaliyet göstermeye çalışıyor. Ama en önemlisi hepsi bunların üst katlarda yer alması.
Yer alması.
Aşağıda gene klasik anlamda depolama.
Aslında günümüzde o ruhunu devam ettiriyor herhalde. Hani bu yeni açılan sanat galerileri, sanatçıların atölyeleri, o altta yine atölyeler, bildiğimiz imalata yönelik atölyeler ama üst katta da yine o geçmişten gelen ruhunu da devam ettiriyor diyebiliriz herhalde.
Evet, öyle. Cumhuriyete kadar böyle devam ediyor. Günümüzdeki gibi bir ortam devam ediyor. Ancak Cumhuriyet'in ilanıyla beraber toplumsal anlamdaki değişimler hanın, handa yürütülen ticarete de sirayet ediyor. Bu bağlamda şu an gördüğümüz aslında tornacılar, yağcıların sayısı artmaya başlıyor. Ancak son beş sene içinde gene han bir dönüşüm içine girmiş oluyor.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi galeriler geliyor, mimarlık ofisleri gibi. yüz sene evvelinin bir yansıması gibi yeni bir devir başlıyor.
Evet, yani umarız ki bu başlayan yeni devir bu yapının gelecek zamanlara aktarılması için bir sebep olsun, bir vesile olsun. Kurşunlu Han'ın on dokuzuncu yüzyılda eklenen üçüncü katından e, ofis olarak kullanılan bölümlerinden birine şu anda çıkıyoruz. Burası e, volta döşemeler, yani demir putrellerin kullanılmasıyla elde edilen bir e, döşemeyle inşa edilmiş ve üst katında da gördüğünüz üzere kemerli bir üst kat inşa edilmiş. Bu dışarıdan kemerli gözükmüyor tabii ki. Burada bahsettiğimiz demir putreller var. Buradaki strüktürel problemden dolayı bu putrellerde bir eğilme söz konusu. Bu uzun vadede, ya uzun yılların getirdiği bir sıkıntı tabii. Yapının duvarlarının kayması neticesinde bir burulma var. Zaten alt kattan da bakıldığı zaman kemerlere verdiği yük, zeminden kaynaklı problemler nedeniyle bu yapı adına en sorunlu bölgelerden birisi diyebiliriz burası için. Şu anda Han'a adını veren, Kurşunlu Han adını almasını sağlayan yapının üst katındayız. Burası uzun yıllar o üstündeki kurşun tabakasıyla bu yılların dış etkilere karşı kendini muhafaza etmiş ama günümüzde görüldüğü üzere bunu kaybetmiş durumda. Ee, ve bu yapının üstünden kaynaklı nem, su, işte bütün o dış etkenlerde yapının bütün alt kotlarına da zarar vermeye devam ediyor. Şimdi burası aslında çok ilginç bir nokta. Kendimizi o biraz önce dört yüz elli yıllık hikayesinden söz ettiğimiz yapının aslında başka bir katmandan söz edeceğiz. Şimdi Fatih devrinde yaptırılan, bin dört yüz seksende yaptırılan Bedesten arkamızda yer alıyor. bin beş yüz ellide yapılmış olan Rüstem Paşa Hanı'nın hemen üstündeyiz, yakınındayız. Burada yine buranın sur dışında kalan, Galata surlarının dışında kalan Yelkenciler Alanı batı tarafımızda yer alıyor. Bunun yanı sıra yine Osmanlı döneminin özellikle bin yedi yüz yıllarda buranın ticari öneminin artışına bağlı olarak ortaya çıkan Saksı Hanı ve Serpuş Hanı da yine bu tarafta yer alıyor. Etrafımıza bu anlamda baktığımızda katmanların hepsini bir arada görmemiz mümkün. Kendi yapımızın üzerindeki on dokuzuncu yüzyılda yapılmış eklentiler var. Öte taraftan burada on dokuzuncu yüzyılda bankerlerden, büyük uluslararası ticaret yapan tüccarlardan kaynaklı olarak gelişen pek çok ticaret yapısı var. Ee, hemen arkamızda zaten gördüğümüz banka binası da bunun bir işareti. Çevremiz bütün on dokuzuncu yüzyıl yapılarıyla dolu. Rüstem Paşa Hanı'nı gezmiş bulunduk. Rüstem Paşa Hanı anlattığımız üzere dört yüz elli yılı geçen bir tarihiyle ve günümüzdeki hala devam eden bu ekonomik ve fiziksel aktiviteyle dinamizmini koruyor. Ancak sizlerin de dikkatini çekmiştir. Uzun yılların ihmali ve bunun getirdiği sıkıntılar yapının her tarafında belirgin şekilde görünüyor. Yapının bulunduğu yerin hassasiyeti nedeniyle Haliç kenarında yer alması, artı üst örtüsündeki nemle ilgili problemlerin giderilememiş olması yapının birincil problemlerinin kaynağı, ama zamanında da birazcık e, hoyrat kullanılma diyebilecek e, zorlanan işlevlerle yapının zarar gördüğünü söyleyebiliriz. Umuyoruz ki başta Rüstem Paşa Hanı olmak üzere İstanbul'daki diğer hanlar da dikkatle ele alınarak restorasyonu sağlanır ve İstanbul'un bu canlı gündelik yaşamına katılır.